Ciro Romeo Mertens serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz United maçıyla. Şimdi haberlere bir bakalım. Bir şeyler yapıldı. The Athletic Ünlüler Yeni Yıl Dernek galasına akın etti. Mertens oradaydı ve ödül vermeye destek oldu. Herhalde. Finale doğru bir adım daha yaklaştık. Aston Villa'yı eledik penaltılarda. Bir de penaltı kaçırdık. Diğer bölüm birazcık bizim için kötü geçti. Olması gerektiği gibi geçmedi. Acilen toparlanmamız lazım. Toparlanmak için de en iyi şeyleri özel hayatımızda olsun, başka bir yerde olsun her şeyi düzgünce yapmamız gerekiyor. Şimdi ilk 11'de yine bir değişiklik yok. Yine sol kanatta oynayacağız biz zaten. Yunus'u kesti hocamız, Okan hocamız. Barış Alper Yılmaz sağ kanatta.
Building to a crescendo all week.
Sarı'yı da kesti.
And so shortly it will be.
Mertens oynuyor. Çok kaydık, çok kaydık. Nelson yapma.
And that was going to right out of the top drawer.
Günay oynuyormuş. Bravo Günay. Bravo Günay diyoruz.
Absolutely remarkable. His reflexes were brilliant there. But he's gone short with it.
Mitoma.
Can he find someone at the far post?
Mitoma'yı almış. Bunlar yapma be.
And a goal! Not wasting much time today.
Çok basit ya. Çok basit bir gol ya.
They strike first.
Zirve yarışındaki düşüşümüz şu anda devam etmeye devam ediyor.
So underway again here. 1-0 the score.
Ne zaman son bulacak göreceğiz.
Now Mertens.
Yani iyi başladığımız maçta şu an top alamıyoruz 20 dakikadır falan.
Opportunity perhaps for them to make it look even better.
İlk 15 dakika iyiydik.
Now sending it in.
Sonra düşüşe geçtik Torreira.
Well, got away properly.
Kaan Ayhan'mış. Kaan Ciro Mertens'e.
Now breaking at pace.
Ciro Romeo Mertens.
Potential danger.
Geçti rakibini Ciro.
Well, it could be on for him here.
Ciro ceza sahasına girdi. Ciro, Ciro, Ciro Romeo Mertens.
It's opened up for him. Superb entertainment.
Boş geçmiyor deplasmanda Ciro Romeo Mertens. Müthiş bir kontrata çıkardı takımı. Müthiş bir gol de atıyor.
Well, here it is again, and the pace in which they break forward is devastating.
Ardından da topu aldı.
It's so hard to defend against, and once he gets onto it, he smashes it past the keeper with great technique.
Yaya orta sahaya topu götürüp koydu. Ciro Romeo Mertens sol kanat oyuncusu, 10 numara oyuncusu, sağ kanat oyuncusu, forvet oyuncusu.
What an emphatic finish that is. Well, news coming through that the referee has pointed to the spot in one of the other matches, but the details, here's Alex.
Her yerde ileri 4 mevkide her yerinde oynayan Ciro Mertens bugün yine boş geçmedi.
Yeah, it was a penalty for Crystal Palace.
United'a da atıyor golünü.
Even though the keeper went the right way, it's hit the woodwork and gone in.
Skor 1-1, dakika 40. Şimdi maç yeniden başladı Galatasaray için.
It's now 1-1 with 38 minutes played. Many thanks, Alex.
Højlund oynadı Bruno Fernandes. Ciro orada kapattı sol tarafı. Antony ve Dalot'u. Şimdi Yoro. Çıkmaya çalıştı, Ciro aldı topu.
Defensive resilience to shut them down.
Ciro Mertens. Ciro Mertens babasını oynadı. Dries Mertens koşmadı ama. Babası o topa nasıl koşmaz? Nasıl koşmaz o topa? Saldırın Acuna. Acuna'yı oynadı şimdi Ciro'ya.
Made sure nothing came of it.
Ciro Mertens karşısında 13 numara Yoro var. Yoro'yu geçti. Ciro Mertens. Ciro Romeo Mertens.
And space to attack.
Girdi ceza sahasında Ciro.
Well, beating his opponent with ease.
Barış'ı gördü. Barış'a çıkardı. Barış. Alper Yılmaz.
Barış Alper Yılmaz müthiş bir gol kaçırıyor. Barış Alper Yılmaz.
And a goal update to bring you on the Palace game.
Ciro Mertens aldı, at dedi.
Let's join Alex Scott.
Aldı, at dedi ama atamadı.
It's a second goal for the Gunners.
Şimdi Dries Mertens oynadı Ciro'ya, oynamadı.
It was a volley that was mishit.
Fake attı Ciro'ya.
It totally fooled everyone, including the goalkeeper.
Acuna oynadı Ciro. Ciro Mertens.
They're now behind by one.
Ciro karşısında Bruno Fernandes var.
54 minutes played.
Bruno'dan sıyrıldı, oynadı Osimhen'e.
Thanks as always to Alex Scott.
Osimhen'den bir top kaybı geldi orada. İşte gelmemesi gereken yerden.
Well, a try for Galatasaray to keep. Good use of the ball.
Ciro gitti. Ciro kaptırmadı topu.
It might be the moment to get them ahead.
Ciro sağına çekti. Ciro vurdu. Ciro Onana.
Palmed away by the keeper.
Galatasaray Ciro ile ikinci golüne yaklaştı. Şimdi Torreira baskıda. Torreira bu topu alırsa etkili olacak atağımız.
And that is how to win the ball high up the pitch.
Ciro oynadı Demirbay'a.
Demirbay.
Demirbay uzaklardan vurdu, out.
And just wide of the post.
Yeah, decent effort, but not one that was going to trouble the goalkeeper, I don't think.
Galatasaray toparlandı. United deplasmanında Old Trafford'da ikinci golü her an atabilir ama ikinci golü her anda yiyebilir.
Both managers deciding this is the time to change.
Toro Osimhen vurdu, bir korner daha kullanacak Galatasaray, dakika 87.
And it's over the crossbar.
Etkili olmaya başladı Galatasaray son dakikalarda. Şimdi Ciro Mertens çekti topu. Ciro, Ciro vurdu, Ciro.
This is why we adore this game.
Ciro Romeo Mertens.
Great drama, and now they're in front.
Ciro Romeo Mertens, ben buradayım diyor. Ben buradayım diyor Ciro Romeo Mertens. İkinci golünü attı. Takımının da ikinci golünü attı. United oyuncuları yerlerde yatıyor, ağlıyor. Bruno Fernandes'i görüyorsunuz, ağlıyor şu an. Ağlıyorlar.
Well, here it is again. He goes past his marker so easily with the drop of the shoulder, and then the finish is fairly simple in the end.
Çünkü bu oyunun ismi, bunun ismi Ciro Mertens. Ciro Romeo Mertens.
That's a good goal.
İstedi, yoktan var etti. Yoktan var etti, golünü attı Ciro Romeo Mertens. 88. dakikada Galatasaray 2-1 öne geçiyor.
So the ball is rolling again. 2-1 the score. What's going to happen next?
1-0 geriden geldi Galatasaray bugün.
Mazraoui here.
Çok istedi Ciro.
And the referee has added on 2 minutes of stoppage time.
Takım çok istedi. Savaştı ve ikinci golü Ciro ile buldu.
Diogo Dalot.
Şimdi Dalot, Ciro baskı, Sara baskı.
Bruno Fernandes has it.
Galatasaray baskıyı yapıyor.
Mount.
Hakem son düdüğünü alabilir. Son düdüğünü alabilir.
Mazraoui here.
Saatine baktı. Hakem düdüğü aldı eline.
Here's Mount.
Hakem düdüğü eline aldı ve bitirdi.
And so the referee blows for full time, and it goes down as a victory for the visitors.
Galatasaray Old Trafford'dan 2-1'lik galibiyetle 3 puanla evine dönüyor. Müthiş bir maç, müthiş bir galibiyet. Son dakika golüyle Ciro Romeo Mertens. Kazandıran gol atıldı. Bu golü herkese izlettiriyorum. Çok sağlam bir maçtı. Bambaşka işler yaptık. Son dakika golüyle de kazandık. Devam edeceğiz ama bir puan durumuna bir bakalım. Üçüncüyüz. Arsenal ikinci. Bir puan fark var. 42 puanda City.
Chelsea'nin de 34 puanı var. 5. Fenerbahçe 29 puan, 5 puan fark var. Güzel. Yani ilk 5'e kapak attık gibi bu saatten sonra ama şampiyonluk için biraz daha bekleriz gibi duruyor. Yani şampiyonluk biraz daha zor. Ama zaten ilk sezonda şampiyonluk hedefimiz yoktu.
Well, what a game we have in store for you today. The hype has been building all week and we're just moments away from kick-off time.
Tabii ikinci sezonda yeni transfer dönemi diye bir şey var. Transfer dönemi lazım bize.
Stay tuned for the live action. And good evening on what is a perfect night for football.
Crystal Palace Rams Park'ta maça başladı.
The floodlights shining down on the players as we speak. I'm Derek Ray and I'm joined here on the gantry for commentary by Stuart Robson. And we've got Premier League action coming right up.
Acuña'dan Ciro'ya. Ciro Mertens.
It's Galatasaray up against Crystal Palace.
Ciro sola indi. Osimhen de gitti. Osimhen'e attı Osimhen'e.
Thanks, Derek, as always. This should be a good game.
Ciro Mertens içeriye girdi.
Great atmosphere.
Şimdi Dries Mertens.
And he might be through here.
Ciro Mertens'i çıkardı. Ciro Romeo Mertens harika bir gol kaçtı.
Well, the emphasis was on placing the shot, but it's all gone awry.
Harika bir gol kaçtı Ciro Mertens'ten.
Well, as you said, he had a lot of time to the spot, but it's a poor miss in the end, you have to say that.
Orada ayağa kaymış Ciro'nun. Ciro'nun ayağı kaymış orada. Yoksa goldü gol. Zeminin azizliğine uğradı Ciro Romeo Mertens.
And the starting 11 for Galatasaray. Kerem Demirbay plays alongside Lucas Torreira in central midfield.
Ferran Torres.
And it's opening up. And a goal! Just what the fans wanted to see.
Ya gol yeme alışkanlığımız devam ediyor.
The ideal way to begin.
Ben sinirlenmeye başlayacağım. Aa, verdi penaltı.
And opportunities to level matters.
Victor Osimhen. Victor Osimhen.
Taking aim from the spot and target.
Victor Osimhen attı, 1-1 oldu. Galatasaray hızlı geldi. Hızlı başladı. Golü yemişti ama hemen de karşılığını verdi penaltıdan.
So business once more on the back of that very important equaliser.
Demirbay önünde gördü Ciro'yu. Ciro Mertens.
They think a position from which to counter.
Ciro Romeo Mertens hızlı girdi içeriye. Ciro'dan Victor Osimhen'e.
To open up the defence.
Victor Osimhen. Victor Osimhen.
It's superb scoring.
Victor Osimhen. Ciro Romeo Mertens'ten harika bir pas.
Well, let's see this again. This is counter-attacking football at its very best. And there's certainly no doubt about the finish.
Kaçıncı asisti oldu bu sene?
He really hits it with power and accuracy.
Kaçıncı golü oldu? Buna maç sonu bakalım.
Nothing the keeper can do about that.
Victor Osimhen'e bir tane daha gol yazdırıyor hanesine.
And they get the ball moving again. Can Palace come up with an answer here?
Yine 1-0 yenik duruma düştüğü maçta Galatasaray 2-1 öne geçti.
Well, finally, it goes out of play, and the pressure was there from the start.
Bu bölümde de geri dönüş hikayesi diyebiliriz. Geri dönüşler hikayesi.
Kerem Demirbay.
Kerem Demirbay oynadı. Osimhen, Osimhen'den Ciro'ya.
Osimhen.
Ciro Osimhen harika bir pas çıkardı.
Vision, can he get onto this?
Osimhen attı, offside.
And a goal it is! But offside is the verdict.
Victor Osimhen golü atıyor ama hakem bayrağını kaldırıyor.
Good finish, was just offside. Great decision by the assistant.
Galatasaray'ın 3. golü VAR'dan geri döndü. Kötü bir pas ama Torreira aldı.
Torreira.
Torreira'dan Nelson'a, Nelson'dan Ciro'ya.
Genuine chance.
Ciro ne oldu orada?
And certainly a deflection off the defender into the back of the net.
Nelson'dan Ciro'ya, Ciro'dan Osimhen'e, Osimhen'den Hakim Ziyech. Hakim Ziyech de topu ağlara gönderdi.
3-1 oldu skor. Rams Park'ta Galatasaray Crystal Palace karşısında 1-0 yenik durumda olmasına rağmen skoru şu an 3-1'e getirdi.
Well, as the replay shows, it takes a deflection, and as a result, keeper had very little chance there.
Müthiş paslaşmalar. Dar alanda Ziyech'ten harika bir gol.
They just got a bit of luck.
Beklediğimiz Ziyech vuruşlarından biriydi.
Underway again with the score at 3-1.
Bayağıdır gol atamayan Ziyech müthiş golle geri döndü şu an. Ciro oynadı Barış Alper'e.
Accurately.
Barış Alper Yılmaz'dan Osimhen.
Victor Osimhen.
Tekrar Barış.
He might be through here.
Ciro vurdu kaleye Ciro.
And a goal to increase their advantage to 2 overall.
Beklenmedik bir anda topla buluşan Ciro Romeo Mertens çok sert bir şut çekerek takımının 4.
A little bit of a cushion. Now it's all about keeping the concentration.
golünü atıyor. Harika bir mutluluk. Bu çocuk harika bir çocuk. Çocukluk aşkı.
Well, we won't get tired of watching this because the interplay around the box is wonderful, and there's certainly no doubt about the finish.
Çocukluk aşkının takımın ilk 11'inde Ciro Romeo Mertens.
He really hits it with power and accuracy.
Harika, harika bir şut.
Nothing the keeper can do about that.
Gerçekten Ciro'dan o kadar sert bir vuruş geliyor ki sol köşeye. Kaleci Henderson yapacak hiçbir şeyi yok. Ve görüyorsunuz göklerde Ciro Mertens. 18 yaşındaki Ciro Mertens mutluluk anlarını yönetmenimiz bla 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 kişisi ekranlara taşıdı.
Well, the current scoreline, 4-2. Adam Wharton.
Sağda boşluğu gördü Ferran Torres.
Open up the defence.
Şimdi tekrar Mateta uzaklardan vurdu Günay Güven.
Keeper to the
Ciro da geldi. Savunmaya yardıma.
The referee blows for full time. It ends in a victory for the home team.
Crystal Palace'ın son şutundan sonra hakem de son düdüğü çalıyor.
No complaints from the fans.
Galatasaray 4-2'lik galibiyetle Rams Park'ta yoluna devam ediyor. Müthiş bir oyundu, müthiş bir maçtı. Yine Ciro Mertens takımını yükseltti. Evet, haberleri görelim. Crystal Palace karşısında sahaya hükmettim. Kimse beni durduramaz. Olağanüstü neler oluyor söylesenize, sinir gibiydi, sihir gibiydi. Galatasaray'ın yıldızı Dries Mertens'in oğlu Ciro Romeo Mertens bu sezonun Premier Lig asist kralı olarak kendisini göstermeye devam ediyor. 18 maç 16 asist 12 gol. Bu çocuk daha ne yapsın? Canavar. Canavar diyenler var, bize bakıyoruz da görüyoruz yani. Bir bakalım şimdi. Oyuncu istatistikleri. Gol kralı Osimhen 18 maç 18 gol. Erling Haaland 18 maç 18 gol. Maximin var. 18 maç 13 gol. İyi bak. Fener'i demek ki Maximin taşıyor. Ardından da Ciro Mertens var. Asistlerde adamın iki katından fazlası asist yapmışız Jesus'tan. 18 maçta 16 asist. Çok iyiyiz. 25 maçta 23 gol 9 asist Victor Osimhen'den. 25 maçta 15 gol 20 asist Ciro Mertens'ten. Fulham maçı. Bu maçta da umarım kazanma serimiz devam eder. Sağ açığı gördük. Hakim Ziyech oyunda.
Two sides are ready to give it their all in what promises to be 90 minutes of end-to-end football.
Demek ki Barış Alper'le Yunus Akgün aynı anda kesik yedi. Soldan da biz oynadığımız için şu an kanatlarımızda Barış ve Yunus yok.
Stay with us for every kick of the ball.
Acuna Ciro'yu gördü.
Side Kerem Demirbay in the heart of midfield, and in attack, it's Victor Osimhen.
Ciro soldan etkili alır mı, topu aldı. Ciro Romeo Mertens çıkardı içeri Osimhen'e. Victor Osimhen vur artık Victor Osimhen.
Victor Osimhen attı Galatasaray. 1-0 öne geçiyor deplasmanda. Ciro Romeo Mertens'in sol kanatta attığı harika pas. Osimhen de sonunda golünü attı. Bir tane daha asist yazdırıyor. 17. asisti oldu Ciro Romeo Mertens'in. Acuna bırakmadı adama ya. Şimdi Ciro Demirbay. Lucas Torreira, Dries Mertens, Ciro Mertens. Ciro Romeo Mertens. İçeriye girdi Ciro. Ciro sıkıştı orada, topu da kaptırdı. Hemen başlattı topu, oyunu. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech atarsa 2-0 olur, attı 2 oldu. Attı 2 oldu Galatasaray deplasmanda. Fulham deplasmanında 2-0 önde, dakika 22. Müthiş bir oyun, müthiş bir istek. Galatasaray'da düşüş dönemi başlıyordu. Ama bu bölümde de yükseliş dönemi başladı. Pes etmeyen bir Galatasaray. Biz buradayız dedi Okan Buruk ve yönetimi. Osimhen, Hakim Ziyech, solda Ciro. Ciro'yu gördü. Ciro Romeo Mertens ceza sahasına girdi. Çekti topu Ciro. Çıkardı Osimhen'e. Osimhen alamadı topu. Victor Osimhen, ne yaptın orada Victor? Onu alacaksın. Adama Traore geçemedi orada iki kişi Acuna ile Demirbay'ı. Şimdi Torreira. Lucas Torreira, Kaan Ayhan, Hakim Ziyech. Hakim Ziyech, Lucas Torreira, Ciro Mertens oynadı. Ciro, Romeo Mertens. Ciro Romeo Mertens. Yine geçemedi Bessi'ye. Acuna adama Traore'ye geçit vermedi. Nelson, Ciro Mertens, Kerem Demirbay. Mertens, Osimhen. Oynadı sola Ciro Mertens'e. Ciro Romeo Mertens çıkardı babası ya. Babası ya. Babasına babası yetişemedi topa. Galatasaray 3. gol için saldırıyor bu dakikalarda. Top taça çıktı. Galatasaray taç kullanacak soldan. Mertens kullandı Kerem'e. Kerem'den Ciro Mertens'e. Ciro Mertens. Ciro Mertens kaptırmadı topu. Hatta bir faul var, hakem oyna dedi. Dries Mertens Ciro'yu oynadı. Ciro'dan Acuna'ya. Acuna Ciro'yu oynadı ama çok kötü bir pas. Alamadı Ciro orada. Şimdi sağ bek Tete ile Traore ile atağa çıktı. Traore bu sefer geçti Acuna'yı. Nelson geldi yardıma. Traore ortaladı Iwobi. Iwobi, Smitrov. Iwobi vurdurmayın Iwobi'yi oradan. Bravo Günay. Acuna oyna Ciro'ya. Acuna oyna. Ciro Mertens. Ciro'dan Dries Mertens'e. Dries Mertens. Dries Mertens'ten Ciro'ya. Ciro. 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 Osimhen'i düşündü ama Osimhen için çok hızlı bir toptu. Osimhen'e gönderdi. Osimhen'den Ciro, Romeo Mertens'e. Ciro, Romeo Mertens tam vuracakken arkadan kaydı. Penaltı geldi. Kırmızı kart da gelmesi lazım. Kırmızı kart da vermesi lazım. Sarı kart veriyor. Sarı kart veriyor hakem. Kırmızı kart o.
Buna sarı kart vermemesi gerekiyor. Buna sarı kart veren hakemin ben hakemliğinden şüphe ederim. Bunun neresi sarı kart? Bana gelin açıklayın abi. Bunun bak bu hiçbir yerde sarı kart değil, tamam mı? Yani siz gidin bu masalları başka yerde anlatın.
Make it 3-0.
Oyunda bile Galatasaray'ın hakkı yeniyor. Gitti Osimhen de bir de penaltıyı kaçırdı.
Might still happen. And the attack comes to an end.
Abi nasıl sarı kart ya?
Disappointing.
Gözünü seveyim. Kaleciyle karşı karşıya kimse yetişemez bana. Arkamda adam arkadan kayıyor bana, sarı kart veriyorsun ya.
Some good work to win it there.
Ciro çok sinirlendi. Ciro Osimhen'e de gönderdi.
Osimhen.
Victor Osimhen, Dries Mertens.
Mertens.
Ciro'ya attı.
Nicely played.
Ciro vurdu kaleci.
Defenders out.
Tam da vuramadı ama yetişti topa. Tekrar Ciro'ya attı. Ciro iki kişiyi bıraktı orada Ciro.
Looks like a good advantage play.
Ciro bir kişiyi daha geçti, bir faul daha. Hocam bu ne? Ciro'ya çok sert oynamaya başladılar.
It wasn't a good tackle, and we could see a card shown.
Fulham'lı oyuncular. İkinci sarı kart değil mi?
And he does produce the yellow.
Lukic tek sarı kart. Tamam.
Oh, without question, it wasn't the best of challenges, was it?
Bu ne? Sakatlanacağız ha. Bizi sakatlayacaklar. Victor Osimhen'den bir top kaybı. Abi son dakika yedirteceğiniz ya.
Really nicely played. What can they do with this now?
Bir hocam bitirsene. Bitti bitti maç bitti bitti.
Now a sense that a late equaliser could be on the cards.
Allah bitti. Bitti. Çık, kullandırtma korneri.
It's a corner.
Abi 90+4 maç nasıl korneri veriyorsun hala ya?
But it has to be a good one.
Nasıl korneri verebilirsin ya?
Delivered into the box. There is the final whistle. Plenty of positives for them to take away.
Güzel. Kazandık. İyi oldu. Fener kaybetmiş. Aha City de kaybetmiş. Aha City de kaybetmiş. Bak işin rengi değişir. İşin rengi değişir. 1 Ocak da geldi. Devre arası da geldi. Başka şeyler konuşuruz. Başka şeyler konuşuruz bu saatten sonra. Galatasaray takımının senin için belirlediği hedefe yönelik çalışmak için hala zamanın var. Fakat odaklanmaya devam etmelisin. Sözleşmeni yeniden görüşme zamanı geldiğinde performansın çok önemli olacak. Üçüncüyüz. 6 puan farkı indirdik City karşısında. Bir de Arsenal'la 1 puan fark var. Gayet güzel. Şöyle bakalım The Athletic ne demiş? Söylentilere göre Buruk, Galatasaray adına son dönemdeki performansı nedeniyle Mertens konusunda şüpheli. Hepsi hoca sayesinde çok iyi oynadınız. Takımımız beni heyecanlandırıyor. Nasıl şüpheli yani? Şüpheli ne demek abi? Beni beğenmiyor musun? Okan hocam. Okan hocam beni beğenmiyor musun? Nasıl şüpheli yani? Şüpheli ne demek? Neyse yönetim sesleniyorum, transfer yap. Evet arkadaşlar, o zaman bu bölümü burada noktalayalım. Everton maçına bir sonraki bölümde devam ederiz. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmuyoruz. Yorumlara bekliyorum sizlere. Görüşmek üzere.